Merhaba, Onedio ve Mynet'in sorularını cevaplamaya geldim.
İstanbul'da en sevdiğiniz semt hangisi? Ailenizle birlikte sizler adına özel olan bir ilçe söyleseniz ilk aklınıza hangisi gelir?
Ya İstanbul'un aslında her yeri güzel. Baktığınızda işte Napolyon tarif ederken dünyanın başkenti olarak tarif ediyor. Ne savaşlar verilmiş, ne mücadeleler verilmiş İstanbul'a. İstanbul gerçekten çok kıymetli bir şehir. Üsküdar ayrı bir güzel, Beyoğlu'su ayrı bir güzel. Tarihi Yarımadası, oradaki o tarihi doku insana mutluluk veriyor. E, Boğaz'da yürürken o sahilde, kıyıda farklı bir duyguyla yürüyorsunuz. Yahya Kemal'in dediği gibi sade bir semtini bile sevmek ömre bedel. Dolayısıyla İstanbul aslında bir bütün olarak güzel. Hangi semti seviyorsunuz dediğinizde İstanbul'u seviyoruz. İstanbul'u bütün semtleriyle birlikte seviyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile ilk tanıştığınız anı ve yılı hatırlıyor musunuz?
Şöyle, ben iki bin beşte TOKİ, TOKİ'ye girdim. Oradan önce de iki bin üç depremi olmuştu. Bingöl'de çalışıyordum. Bingöl'e geldi Sayın Cumhurbaşkanımız. Bizim konutların o zaman işte açılış törenleri vardı. Orada ben de şantiye şefi olarak çalışmıştım. O zaman tanıştık ama tabii işte hoş geldiniz Sayın Başbakanım. O zaman başbakandı. Bilgi verdik falan. Öyle e, ayrıldı kendisi. Ama daha sonra işte ben İstanbul'a geldim. İstanbul'da TOKİ'de çalışırken şantiyelerimize gelir, işte açılışlarımızda, törenlerimizde bilgi alırdı. iki bin beşte tanıştım. Daha da sonra o da işte bizi tanıdıkça Emlak Konut Genel Müdürü oldum iki bin dokuzda. Genel Müdür olduğum zaman da daha birebir yakın ilişkiyle süreci yürüttük. Hatta hep şey derdi yani o zaman bizim kulağı çınlasın TOKİ Başkanımız Erdoğan Bey'di. Ondan sonra o da bakanlık görevi yaptı. Ya bırak çocukları da bir gelsin kendilerini anlatsınlar. Yani tanımak isterdi böyle kendisi ne iş yapıyor, nasıl davranıyor, işte işe bakışı nedir falan. iki bin dokuzda da daha yakın bir ilişkimiz oldu diyebilirim.
İlk tanıştığınızda heyecanlandınız mı? Ne hissettiniz?
Genel müdürdüm, işte Ankara'da randevu aldım, makamına gittim. Tabii böyle bir te- telaşlı gittim yani. Yani sonuçta başbakanımızın, cumhurbaşkanımızın yanına gidiyorsunuz. Baktım bir odasına girdim, bizi kapıda karşıladı. Çok şaşırdım yani. O kadar dedim nasıl bu kadar bir insan mütevazi olabilir? Yani şaşırdım. İşte ne haber Murat, ne yapıyorsun? İyiyim efendim, işte çalışıyoruz, şu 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 işlerimizi yapıyoruz falan. Genel işlerle ilgili sohbet ediyorsunuz. Giderken kalktı, uğurladı. O, o, o beni bayağı bir şaşırtmıştı yani.
Şehrin büyük çoğunluğunu gençler oluşturuyor. Gençler hakkında vaatleriniz neler? Konserler, festivaller, bunlar ücretsiz olacak mı?
Ya konserin, festivalin ücretsiz olmasıyla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Yani tabii ki olacak. Yani gençlerimiz, bir kere İstanbul'da yaşamak gençlerimize huzur verecek, mutluluk verecek En önemlisi de umut verecek. Umut vermesi lazım. Yani gençler burada geleceğe güvenle bakması gerekiyor. Eğitimin bir külfet olmadığı bir şehir haline gelmesi lazım. Sporla iç içe, her mahallede sporun yapılabildiği, her mahallede spor salonlarının olduğu, kütüphanelerin olduğu, bu manada işte kıraathanelerinin, efendim buradaki kültür merkezlerinin iş yaptığı bir İstanbul olmalı ama gençlere en büyük vaadim balık tutmayı öğretmek istiyorum. Çünkü ben kendi yaşamıma baktığımda ben de eğitimler aldım, ben de bu manada burada çalışmalar yaptım. Kendimi farklı alanlarda yetiştirdiğimde önümüzdeki süreçte, yani iş hayatımda daha başarılı olduğumu gördüm. E, o yüzden de balık tutmak önemli. Yani o bilgiyi, o beceriyi kazanabilmek çok çok değerli ve kıymetli. Çok yönlü yetişmek lazım. Olabildiğince farklı bakış açılarıyla olaylara bakıp etüt edebilmek lazım. O yüzden biz öğrencilerimize her türlü desteği vereceğiz. Yani ne vereceğiz? Paylaşımda ofis kurma imkanı vereceğiz. yüz bin paylaşımda ofis açacak gençlerimiz. Bizim ofislerimizi gelip çok uygun şartlarda kiralayabilecekler. Yine yüz bin gencimize yüz bin lira sermaye desteği vereceğiz ki işini kursun. Yani gitsin orada kendi işini kursun, iş yerini açsın. O iş yeriyle alakalı gençlerimiz belki üç dört arkadaşıyla bir yazılım işi yapsın. Ne bileyim öbür arkadaşıyla gitsin pazarlama işi yapsın. Ve büyüsünler. Kendi şirketlerini daha da büyütsünler, ihracat yapsınlar, istihdam oluştursunlar. Her üniversite öğrencine on bin lira burs vereceğiz. Bunu da her yıl arttıracağız. Öğrenci evlerine yirmi beş metreküp doğalgaz desteği vereceğiz. İSMEK'lerimizde, İ B B Akademisi'nde gençlerimize örneğin İngilizce de okuyor ama yazılım öğrenmek istiyor. Yazılım desteği vereceğiz. Yazılımda okuyor, işletme öğrenmek istiyor. İşletmeyle alakalı ona destek olacağız. Aslında okurken onları hayatın içine sokacağız. Verdiği e, iş alanıyla alakalı, desteğiyle alakalı ona saatlik iki yüz lirada destek olacağız. Yani bu da aslında bir hem iş pratiğini kazanacak hem de bu manada aslında e, hayata erken atılmış olacak. Orada bir şey görecek. Yani ben mesela gençliğimde ayakkabıcıda çalıştım, restoranda çalıştım, otelde çalıştım. Her gittiğim yerde bir şey öğrendim.
Hayatı orada öğrendiniz aslında.
E, orada öğreniyorsun. Yani okuyorsunuz, tamam güzel eğitim alıyorsunuz ama hayatın da size kazandırdıkları var. O yüzden e, biraz da e, hayatla iç içe olsun istiyorum. Yani gitsinler, çalışsınlar, istemeyi öğrensinler, pazarlamayı öğrensinler, satışı öğrensinler, insan ilişkisini daha da güçlendirsinler. Dolayısıyla bu imkanı vermek çok e, kıymetli. Yine evlenecek gençlerimize elli bin lira beyaz eşya desteği vereceğim. Gençlerimiz gidecekler, beyaz eşyalarını alıp evlerini kurabilecekler. Tabii İstanbul'u çok önemli. Geçen girişimcilik merkezinin tanıtımını yaptık Atatürk Havalimanı'nda. Yaklaşık dört yüz bin metrekare bir alan. Yani üniversite kursanız çok rahat kurarsınız. Ee, biz içinde çocuk üniversitesinden tutun da deney yap atölyesi, startuplarımız, orada teki teknoparkımız, teknoparkla birlikte birçok sektörün orada kuluçka merkezlerinin olduğu, oradaki bin e, gencimizin kendi alanıyla alakalı projelerini geliştirebildiği, bin beş yüz gencimizin üniversitede eğitim alabildiği, hem yerelde hem de uluslararası alanda gerçekten Türkiye'nin isminden söz ettirecek bir girişimcilik merkezini Terminal İstanbul projesiyle Atatürk Havalimanı'na kazandıracağız. Bu, bu da çok kıymetli bir iş. Burada bütün teknoloji şirketleri olacak. Açılışında da geldiler zaten. Google'undan Microsoft'una, efendim oradaki yazılım firmalarından pazarlama firmalarına kadar, savunma sanayine kadar, yüksek teknolojiye kadar her firmanın orada gençlerle iç içe e, girişimcilik merkezinde farklı projeler geliştirdiğini göreceksiniz ki orada gençlerimiz gidecek, işte yüksek teknolojiyle ilgili belki bir ürününü orada girişimcilerle ortaklaşa geliştirebilecek. Bu da çok önemli. Yani İstanbul'da teknoparklarımız var ama bu en büyüğü olacak. En merkezi, yani yeşil alanın yanında. Dolayısıyla orada gençlerimiz özel sektörle hayata atılabilecekler. Orada staj yapmak bile önemli olacak. Bu imkanı yine gençliğimize vereceğiz. Gençlerle birlikte karar alacağız. En önemlisi yani bir gençlik meclisi kuruyoruz. O gençlik merkezinde o mecliste her ilçeden temsilciler seçeceğiz. O temsilcilerimizle birlikte mecliste karar alacağız. O kararları da birlikte uygulayacağız.
Ben deprem ve trafik problemine değinmek istiyorum. Pendik, Tuzla, Avcılar, Küçükçekmece, Bakırköy bu ilçeler ana olarak direkt fay hattında olan ilçelerimiz. Kentte yaşayanların da en büyük korkusu aslında deprem. Bu ilçeleri en azından daha güvenli olacak, daha az problemli yerlere taşıma gibi bir düşünceniz var mıdır? Depremle alakalı neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ya şöyle, İstanbul'da baktığınızda otuz dokuz ilçenin de depremle ilgili riskleri söz konusu. Buradaki sahile yakınlık, uzaklıkla aslında çok alakalı değil. Tabii ki belki yakın alanda zemindeki problemler, sıvılaşma riski gibi sebeplerden dolayı risk katsayısı farklı olabilir. Ama İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde bizim depremle ilgili en acil, en öncelikli dediğimiz yerlerden başlayarak dönüşümü gerçekleştirmemiz lazım. Yani bunu bilim insanları söylüyor. İstanbul'da olası bir depremle alakalı tedbir alınması gerektiğini, deprem dönüşümü yapılması gerektiğini bilim insanları ifade ediyor. Dolayısıyla bizim de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu bakış açısıyla hareket etmemiz lazım. Yani bilimin dışında, bakın bir üniversitedeyiz şu an. Yani burada gençlerimiz eğitim alıyorlar. Kimden alıyoruz? Bilim insanlarından alıyoruz. Sonuçta onlara güven, güveneceğiz ve bu konuda da tedbir almak zorundayız. Biz otuz dokuz ilçe için bir dönüşüm planı ortaya koyuyoruz ve depremle alakalı süreci de ikiye ayrılıyor. Yani biri afete hazırlık, diğeri de deprem dönüşümü. İki başlıkta yapacağız ve afete hazırlık noktasında yarın olacakmış gibi tedbirler alacağız. Afet yolları, toplanma alanları, toplanma alanlarına kurulacak çadırlar, onların altyapısı, efendim işte arama kurtarma ekipleri, hasta bakım merkezleri, lojistik merkezler gibi gibi bu tedbirleri almak zorundayız. Yani afet yönetimini tek merkezden yapacak çalışmayı E diğer tarafta da kalıcı çözümleri yapabilmek için de altı yüz elli bin konutu beş yıl içerisinde dönüştürmek istiyoruz. Ki tespitler altı yüz bin acil öncelikli dediğimiz e, konut var. Bu konutların dönüşümünü yapmak istiyoruz. E bu kapsamda da işte önümüzdeki beş yıl içerisinde bu konutları vatandaşımızla, Kiptaş eliyle kiralanacak konutları yaparak İstanbul'un deprem riskini azaltacak adımları atmak durumundayız. Bu bir mecburiyet. Bu bir milli güvenlik meselesi. Bu ülkenin geleceği meselesi. Yani hani gençlere ne yapacaksınız diyorsunuz ya. Gençlere yapacağımız en önemli iş bu. Bana sorarsanız. Şehir için en önemli iş bu. Ülke için en önemli iş bu. Ben bütün afetlere gittim. O afetlerde çekilen acıları gördüm. O acıları bir daha yaşamamak için bu tedbirleri almak zorundayız.
Trafiği de sormak istiyorum. İstanbul deyince akla aslında birçok iyi şey var ama şu anda akla trafik geliyor. Trafikle alakalı nasıl çözümler üreteceksiniz?
Çile geliyor.
Evet.
Trafikteki çile geliyor maalesef. Ya şöyle yani hiç yakışmıyor bence İstanbul'a. Yani İstanbul'un böylesi güzel bir metropol, böylesi güzel bir şehirde İstanbul'a yakışmayacak görüntülerle her gün karşılaşıyoruz. Korku filmlerini aratmayacak sahneler var. Metrobüs duraklarında, metro kuyruklarında. Çalışmak lazım. Yani çalışmadan, eser yapmadan, hizmet yapmadan bu sorunlar çözülmez ki. Yani izleyerek çözülmez yani en azından. O yüzden yani bizim burada toplu ulaşımı diğer dünya metropollerinde olduğu gibi arttırmamız lazım. Şu an yüzde yirmi sekiz toplu ulaşım oranı, karayolu yüzde yetmiş iki. Yani burada bir dengeleme yapmamız lazım. Yani bizim hedefimiz toplu ulaşım oranını yüzde kırk sekize, metro, metrobüs kırk sekize, işte karayolunda kırk sekize düşürmek istiyoruz. yetmiş ikiden kırk sekize düşürmek istiyoruz. Deniz yolunu yüzde iki, bunu da yüzde dörde iki katına çıkarmak istiyoruz. Deniz yolu da önemli. Hem de afet esnasında da bize ihtiyaç. Bu, bu şekilde bir genel master plan yaptık ve şu an işte üç yüz kırk kilometre olan metro hattını altı yüz elli kilometreye çıkaracağız beş yıl içerisinde. Bu da hemen hemen otuz dokuz ilçenin her birine işte metronun gideceği, metrobüsün gideceği bir trafik planlamasıyla olacak. Kavşaklarımız, iki yakaya yapacağımız tünellerimiz var. yüz yirmi iki kilometre tünel yapacağız. Yani alternatif bir yol oraya koymak istiyoruz. Motosiklet yolları yapacağız. Yani gençlerimiz şimdi altı yüz bin motosiklet kullanıcısı var ve bir, bir tane motor yolu yok. Bisiklet yolları yapmamız lazım. Bisiklet, mikromobilite iki bin kırk net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda bizim için önemli bir ihtiyaç. Deniz ulaşımını arttırmak adına yeni arabalı, arabalı vapur seferleri, Boğaz'da karşılıklı gidip gelen yine hızlı feribot seferleri gibi birçok seferi koyacağız. İlk beş yılda bu adımları attıktan sonra da ikinci beş yılda bin dört kilometreye metro hattını çıkarıp artık trafiğin bir çile olmaktan çıkmasını istiyoruz. Ortalama trafik süresi şu an altmış dört dakika. yirmi beş dakika bunu düşürecek adımları atarak otuz dokuz dakikada erişsin istiyoruz. iki yüz elli bin otopark yapmak istiyoruz. E, bu otoparklarla birlikte vatandaşımız araçlarını park edebileceği otoparkları her yerde bulabilsin, her yerde erişebilsin istiyoruz. Bu manada inşallah hem trafiği hem otopark problemini çözecek adımları atacağız.
Artık son viraja girdik.
Evet.
Seçim anketlerini takip ediyor musunuz? Anketlere göre sizce siz önde misiniz?
Şöyle diyoruz tabii, yani hani bunları da açıkladım katıldığım programlarda da. Yani bizim bir buçuk iki puan önde olduğumuz anket firmalarınca söyleniyor. Ama asıl, asıl olan Anket saha. Yani saha, vatandaşımız, gençlerimiz, e, oraya gittiğinizde ilgi, oraya gittiğinizde e, vatandaşın sizden beklentileri, beklentilerini karşılayıp karşılayamayacağınıza ilişkin görüşleri. Biz sahada bunu net bir şekilde gördük. Yani o motivasyon her geçen gün artıyor. Bir değişim motivasyonu var, değişim iradesi var. Biz otuz bir Mart akşamı e, büyük bir zaferi İnşallah tüm İstanbullularla birlikte yaşayacağız. Gece yarısı bile o coşkuyu görüyoruz. Yani Bağcılar'da Mahmut Bey Mahallesi'ne gece on ikide, on iki buçukta gittiğimizde oradaki motivasyonu görmeliydiniz. Yani orası Balkan göçmeni kardeşlerimiz. Orada yani gerçekten farklı bir coşku vardı. Sonuçta onu orada kimseyi zorla getiremezsiniz. Zorla oraya gelmez. E, güzel bir birliktelik var. Yani İstanbul'un her ilçesiyle, her semtiyle inşallah daha da güçlü bir kardeşlik ilişkisi olacak.
Sürekli sahadasınız. Ben şöyle bir soru sormak istiyorum. otuz bir Mart seçimleri sonrasında ilçelerde bir sürpriz bekliyor musunuz?
Var var. Gerçekten ilçelerde de çok güzel çalışmalar yürütüyor. Yani örneğin Kartal'da, Maltepe'de ucu ucuna bir seçim süreci yürüyor. Orada o ilçelerden en az bir tanesini alacağız gözüküyor. Büyükçekmece'de çok güzel bir yarış var. Orada önde gözüküyoruz. Sarıyer'de keza yine önde gözüküyoruz. Küçükçekmece'yi inşallah alacağız. Avcılar yine başa baş gözüküyor. Yani avcıları alacağız gözüküyor. Yani çok farklı neticeler olacak. Diğer alamadığımız belki ilçelerin birçoğunda da başa baş bir yarış olacak.
İstanbul'da en çok hangi yemeği yemekten hoşlanıyorsunuz ailenizle ve bütün İstanbullulara bir yemek ısmarlama şansınız olsa hangi yemeği tercih ederdiniz?
Balık. Ya istavrit boğazda çıkıyor. <laughs> İstavrit olurdu. Yani istavrit de güzel bir balıktır yani. Tabii lüfer daha güzel ama <laughs> lüferin maliyeti biraz yüksek olabilirdi ama istavrit ısmarlardım yani.
Seçimi kazandığınız takdirde bir Nisan sabahı bir haber başlığı atsanız bu başlık ne olurdu?
İstanbul kazandı olurdu.
Rakiplerinizin arasında bu süreçte rakip olmasak aslında iyi arkadaş olurduk dediğiniz bir isim var mı?
Yani rakiplerimi çok tanımıyorum. Tanısam belki arkadaş olabilirim diyebilirim ama yani gerçekten çok tanımıyorum. Yani belli işte görüşmeler çerçevesinde çıkamadık arkadaş olabilmek için. Belki o birliktelik olsa arkadaş olabilir miydim? O zaman gör, görmek lazımdı. Yani ben her şeyimi paylaştım, her şeyimi bu manada ifade edebildiğim, dertleşebildiğim kişiler benim arkadaşım. O yüzden tanısam belki olabilirdi ama çok tanımıyorum.
Ben bir ek yapmak istiyorum. Bakanlık yaptınız. Bakanlığınız döneminde İstanbul'daki ilçe belediyeleriyle de çalıştınız. AK Partili, C H P'li, M H P'li. İlçe belediyeleri arasında muhalefette olup en iyi anlaştığınız, proje yaparken, plan yaparken vatandaş için, millet için en uyumlu çalıştığınız ilçe belediye başkanını öğrenebilir miyim?
Sarıyer'de Şükrü Başkan'la uyumlu çalışırdım. Severdim. Başarılıydı da. Niye aldılar görevden bilmiyorum ama. Yani <laughs> ama ben mesela severdim onu. Yani hep konuşuruz, ederiz. Mesela Kartal'da Altınok Başkan vardı. Onunla iyiydik. Benim hani kimseyle bir sorunum olmadı ama Şükrü Başkan'la bir ayrı bir hukukumuz vardı yani.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.